Türk bayrağını birinci meclisin önünde alacak. Bu Ankara'da mümkün olmayan bir noktaydı. Boyu gelen o sevgi selini gördünüz.
Hem bütün misafirlerimize böyle bir organizasyonda bize destek oldukları için çok teşekkür ediyorum.
Şanlı Türk bayrağımızı Samsun'a kadar, evet. Kendisi taşıyıp, evet. Havza'dan pedallar Samsun'a doğru 135 kilometre boyunca dönmeye.
Türkiye Bisiklet Federasyonu tarafından Cumhuriyetimizin 100. yılının anısına Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan himayesinde 784 kilometrelik milli mücadeledeki illerimizi kapsayan, dünya takımlarının katıldığı, Türkiye takımlarının katıldığı güzel bir bisiklet turunu organize ediyoruz. Sivas'tan start aldık. Sivas, Amasya, Amasya, Havza ve bugün Havza-Samsun etabını gerçekleştiriyoruz. 100 tane bisikletçimiz Sivas'tan bu yarışa katıldı. Ancak bazı hadiselerden dolayı, sakatlanmalar, zaman dilimine takılmalardan dolayı birkaç sporcumuz bu yarışı yarıda bırakmak zorunda kaldı. Bu yarışın bizim için güzelliği şu: İlk defa milli mücadelenin geçmiş olduğu güzergahta yapılması, İl valilerimizin, belediye başkanlarımızın, gençlik ve spor il müdürlerimizin ve halkın ellerinde Türk bayrağıyla bu organizasyona sahip çıkmaları. Yol boyunca heyecanlar birbirini kovaladı. Yol boyunca bisikleti elinde olan çocuklar bizlere eşlik etmek istediler ve o günü yaşayarak bugünlere gelme noktasında Türk milleti olarak birlik ve beraberlik içerisinde bir olduğumuzu, beraber olduğumuzu, vatanımız için, milletimiz için, bayrağımız için canımızı feda ettiğimizi ve edeceğimizi bir kez daha gösterdik. Yarın Samsun Çorum, Çorum Çankırı, Çankırı 1. Meclis olmak üzere 784 kilometrelik etabını bisikletçilerimiz Türk bayrağını ilden ile taşıyarak pedalların ve kendilerinin omzuna yükselterek Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na Ankara'da yapılacak olan organizasyonda teslim edeceğiz ve bugün biz şunun için sevinçliyiz. Hiç durmadan devam eden, istikbale emin ve güvenli adımla devam eden Türkiye yüzyılında çok iyi noktalara gelebilecek gençlerle biz bu organizasyonu yapıyoruz. Bütün yetkililere teşekkür ediyorum.